Evet arkadaşlar, şimdi ben burada yemek yiyorum ama söylemiş olayım, salatalık yiyorum. Şimdi biz bunu aldık çünkü yine gösterdiğimiz gibi bunu yapacağız. Şimdi anlatayım. Bir yapıştırıcı ama bir sıvı yapıştırıcı. Bir de pipet. Bir de bir kedi çizilmiş bir kağıt, bir de makas getirdik. Altına da gazete, çünkü bu sıvı olduğu için buradan böyle o kadar gider ki öyle şey olur. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce bundan kesiyoruz. Kestim. Bakın. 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 Şimdi kestim. Şimdi şunu şöyle bir yapıştırıcı açalım. Açamıyorum. Açabildim. Şimdi çok komik hareketler yaptım ama özür dilerim. Şimdi şu şöyle yapıştırıcıyla. Yok yok ya. Tamam, şöyle süreceğiz. Şimdi çocuklar. Şimdi sayın. Şimdi. Şimdi. Yok öyle değildi. Böyleydi. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle sıkalım.
Şimdi sonra şöyle yapıştıralım. Şu yapıştırıcının kapağını da kapatalım ki kurumasın. Şimdi nereden kesiyordum? Ya şuradan kesiyordum. Şimdi arkadaşlar bunun birkaç gün kuruması gerek. Üstten kuruması gerekince bakın böyle oynayacağım. Bakın. Şöyle tutamadım. Arkaya döneyim. Aa, unicorn, unicorn'la karşılaştım diyorlar. Şimdi <clears throat> bakın bu ikisi aynı. Şimdi şu salatalığımı yiyebilirim artık, değil mi? Kapatın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar.